Yeni kartları çıkartmaya çalışacağız. Like atıp abone olun, zilini kırın. Etmişler atın. Şimdi bak. Bir savaş. Ve sizin için kutu bekliyorum. Ne çıktı? Bir şey çıktı. Ve üç. Şimdi böyle büyük kutumuzu açıyoruz. Dört yazdı. Evet, hala bir şey çıkmadı. Şimdi şöyle böyle açalım. Sizin için kutu bekliyorum. Şimdi böyle böyle. Oh, otuz çıktı. Oh, otuz. Bildiğiniz otuz arkadaşlar. Çok iyi. Çok şanslıyım. Şimdi diğer kutularımıza devam ediyoruz. Büyük kutu. Mega kutu. Evet arkadaşlar, bana şanslı değil. Hop. yedi yazdı. Çıkmaz mı? Şimdi büyük kutuda bekleyelim. Dokun çıkınca. Dokun çıktı. Basalım. Şey çıkmadı. otuz çıktı ya arkadaşlar. otuz çıktı. Evet, otuz çıktı. Çıktı, çıktı dedi. Bir şey çıkmadı. Yani tabak kutusundan bence otuz çıktı. Başka ne çıkacak? Ne, bunu da açıyoruz. Kutuda az kaldı bile. Böyle çıktı. Sen çıkarsan sen sen otuzuncu kademeye geldik. Arkadaşlar bekliyoruz. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı ya. Şimdi arkadaşlar şöyle girelim.
Let's get scrappy!
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle mega kutu, bir savaş kutumuzda değil. Savaş kutularının bir güç çıktığı zaman bir şey çıkmıyor. İşte büyük kutumuzda. Hop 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 hop. Bir şey çıkmadı. Şimdi mega kutulara geliyoruz. Açalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey çıkmadı ya. Niye çık? Mega kutu hop. Bekleyelim. İki dokun bekleyeceğiz. Bir. iki tamam. Y- yine yedi yazdı. sekiz yazsa satarım zaten.
Şöyle. Biz şöyle açalım. Bize çıktı. Tamam. Az kaldı kutular. Bakın kas. Oo, hemen kasıyoruz. Kasıyoruz bayağı bir. Az sonra aldım. Ne? Açalım, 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 açalım. Evet arkadaşlar, şimdi D M yapacağız. Şimdi buraya geldik. Bu son kutu, mega kutu. Otuzuncu kademedik. Bundan da bir şey çıkmazsa yok artık diyorum. Hadi çık. yedi yazdım, çıkmadı. Şimdi deneme yapacağız Otis'le. Otis'in güç puanı çıktı. İyi, güzel. Şimdi Otis'i denemeye yapacağız. Şuraya yapalım. Otis neredesin? Otis. Heh, burada. Otis'imizi şöyle yükseltelim. Böyle. İkinci seviye oldu. Şimdi D M yapalım Otis'e. T G basmaya gidelim. Maalesef o kartlar çıkmadı maalesef. Otis'imiz oldu ama neyse. Güzeldi. Otis'imizle açmayı. Şöyle yendik. Ultisi bayağı bir iyi bir ulti. Şimdi hemen <laughs> kedisi. Kasıyor. Kasması iyiydi. Kasıyor ama kaldı oyunu. Kazan videoyu sonlandıralım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.